Ben ateistim dedi. Elini omuzuma koydum. Maşallah ne kadar güzel dedim. Hocam ben ateistim dedi. İyi kardeşim dedim ya. Sen ateistsen bu koltuğa mı oturmak istiyorsun? Ne istiyorsun? Yo tamam. Neden bunu bir daha bir daha tekrarlıyorsun ki dedim. Sen de saplantı haline gelmiş dedim ben ateistim demek. Ben sana ben Müslümanım, ben İseviyim, ben Hristiyanım, ben Museviyim, ben Hinduyum, ben ata tapıyorum, puta tapıyorum dedim mi ben sana dedim. Hayır. Sordum mu ben sana dedim. Hayır dedi. Sen insansın ama değil mi dedim. Evet dedi. Tamam. İki insan oturuyoruz dedim. Beraber gemide yolculuk edeceğiz. Biletlerimiz yan yana geldi. Sen ateistsen ateistliğini bil. Öyle baktı şimdi. Sen nesin dedi. Benim ne olduğum belli değil dedim ben. Şimdi ben Müslümanım desem başlayacak bana şey yapma. Nasıl yani? Ben dedim bir bendeki beni çözebilsem ne olduğumu anlayabileceğim dedim. Ben ne yazık ki dedim bendeki beni çözemediğimden ne olduğumu bilemedim daha dedim. Bir ne olduğumu bilsem zaten bütün her şeyi bileceğim dedim. O yüzden dedim ben ancak dedim kendimi bilmeyen olarak görüyorum dedim. Sen maşallah dedim kendini de bilmişsin, kendinin ne olduğunu da dedim bilmişsin, harikasın dedim. Nasıl yani dedi. Ya ateistsin ya dedim, ateistliğini de bilmişsin ya. Demek ki dedim kendin bendeki beni görmüşsün, bendeki benin senin dedim ateistmiş. Ya dedi ben nereye geldim ya dedi. Dur şimdi dedik ya. Bendeki ben ne, sendeki sen ne, sendeki ben ne, bendeki sen ne dedi. Bu şimdi. E dedim sendeki seni de biliyorsun, bendeki beni de biliyorsun ki dedim. Sen kendini ateist görmüşsün. Dedim bendeki beni de biliyorsun ki dedim ben. Bendekini de Müslüman görmüşsün. Sen dedim maşallah. Demek ki dedim bendeki benden haberim var. Bendeki ben Müslümanmış. Sendeki sen de dedim ben. Sendeki senden de senin haberin var. Sen de dedim ateistmişsin. Sen söyledin bunu dedim. Ne okuyorsun dedi. <laughs> Elimde de küçük bir risale var. İnsanı Kamil. Boş ver benim okuduğumu dedim. Neden dedi? Benim okuduğum seni bozar dedim ben.
Hoca mısın dedi. Değilim dedim. E dedi hocam dedim az önce dedi. Sen öyle gördün dedim. Nasıl yani dedi. Sendeki sen dedim, bendeki beni dedim hoca olarak gördü dedim. Ben sana hocayım dedim mi dedim ben. Demedin dedi. Sen neden hoca dedin dedim. Böyle baktı şimdi. Sen neden hoca dedin bana dedim. Ben sana hocayım dedim mi? Demediniz dedi. Bu başladı izli, sayın öyle yumuşadı. Ne oldu dedim, bendeki ben sendeki seni yendi mi yoksa dedim. Ne oldu dedi, çok agresiftin şimdi agresifliğin kalmadı dedim ya. Oysa dedim bendeki ben sendeki seni agresif olarak tanımaya müsaitti dedim. Kafam karıştı benim ya dedi. Ya ben neyim şimdi dedi. Kendine bak dedim. Ne olduğunu gör dedim. Nasıl bakacaksın dedi. Elini tuttum şimdi. Kaldırdım elini. Bak dedim eline. Baktı şimdi bu. Ne var orada dedi. Ayna dedim. Baktı. Ha dedi hani böyle dedi anlatırlar dedi bazı kitaplarda dedi gökten bir ermiş iner dedi. Sen onlardan mısın yoksa dedi. Böyle baktım ondan sonra bak sendeki sen gene karıştırıyor dedim ben. Nasıl dedi? Ya az önce ateistin dedim. Gökten inenlere inanmıyordun. Şimdi dedim sen o gökten inenlerden misin diyorsun dedim. Bak dedim sendeki seni zapt et. Sendeki sen dedim bendeki benin hakimiyetinin altına giriyor dedim. Bu durdu şimdi. Bendeki ben öyle bir ben ki dedim. Ayağa kalksa şimdi dedim bütün gemiyi ele geçirir dedim. Çok agresif dedim. Ben onu durdurmaya çalışıyorum. Durmuyor dedim. Şimdiki sendeki seni gıdıklıyor boyuna dedim. Çentik atıyor dedim. Ne haindir o biliyor musun bendeki ben dedim. Senin bildiğin gibi değil dedim. Seninkinden daha ateisttir dedim. Nasıl dedi? Seninkinden daha inkarcıdır dedim. Nasıl dedi? Ben inandım derim dedim. O hayır. Daha da der dedim ben. Ben bu yeter derim dedim ben. O hayır der. Daha da der. Daha da, daha da, daha da. Yok mu daha? Yok mu daha der dedim. Böyle baktı. Ben yerimi değiştirebilir miyim dedi. Hayır dedim. Otur burada.
Topla kendini. Topladı bu şimdi kendini. Böyle bakıyor şimdi. Affedersiniz. Ben böyle duruyorum şimdi. Bizim sülalede kırıklık var ya. Böyle tarzımız değişiyor bizim. Bizde var, damarlarda var, bayındırlık var. Ben öyle duruyorum şimdi. Affedersiniz dedi. Baktım. Susuyorum şimdi. Nerelisiniz dedi. Bana şimdi. Döndüm. Nereli olduğumu bilsem burada ne işim var zaten dedim. Anlayamadım dedi. Siz dünyalı değil misiniz dedi. Hayır dedim. Gemiyle gidiyoruz ama. <laughs> Bu arkadaşın elinde laptop, laptop bir şey, bu ne o? Tablet, mablet, ıvır zıvır, kulaklık, mulaklık hepsini attı, çantanın içerisine koydu. Bakıyor öyle bana. Dedim sen iyi bir ateist değilmişsin dedim. Nasıl dedi. Yenildin dedim. Seninle din konuşmama gerek kalmadı dedim. Bendeki ben dedim, sendeki seni tokatladı geçti dedim. Gerçekten cidden söylüyorum dedi. Nerelisiniz dedi. Dünyalı değil misiniz gerçekten dedi. Değilim dedim. Kaç yaşındasınız dedi. Hesaplamadım dedim. Nasıl yani dedi. Basbaya dedim. Sen hesapladın mı yaşını dedim. Evet dedi. Kaç yaşındasın sen dedim. İşte kaç dedi? 29 yaşında mı ne? 29 yaşındayım dedi. Doğru mu hesabın dedim ben. Doğru dedi. Bir daha hesapla dedim. Nasıl yani dedi. Kim dedi sana 29 yaşında olduğunu dedim ben. E annem dedi doğumunu. Annen nereden biliyormuş ki dedim. Annen senin yaşını nereden biliyor? Kendi yaşını biliyor mu ki senin yaşını soruyor dedim. Hocam ben dünya yaşını soruyorum dedi. Ben sana dünyalı değilim dedim ya dedim. Biz burada durucu değiliz dedim. O yüzden dünyalıyız demiyoruz dedim. Sen burada durucusun herhalde dedim. Elimi vurdum omuzuna. Yok hocam ben de durucu değilim dedi. Sonra elimdeki kitabı ona hediye ettim. Dedim al bunu oku, ne olduğunu gör dedim. Feridüddin Attar'ın mıydı öyle bir şeydi. İnsanı Kamil diye küçük bir risalesi vardı. Seni nerede bulabilirim dedi. Öyle baktım. Arama beni dedim. <laughs> Selamünaleyküm.